Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin sekizinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Vectorus'tan Ahmet var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet dostlar, bugün e, evin ilk katını tamamlayacağız ama tamamlamadan önce video dışında yaptığımız yapı ve değişikliklerden bahsedeceğiz biraz. İlk önce Ahmet'in yatırından gireceğiz abi, Ahmet'in yatırından. Şurayı da göstereceğim. Hop şurayı kapatalım. Evet, burası görmüş olduğunuz gibi Ahmet'in yatırıydı. Biz burayı güzelce lobi şeklinde düzenledik. Gayet güzel oldu. Burayı zaten biliyorsunuz. Burada hiçbir değişiklik olmadı. Asıl değişiklik şu aşağıda. Ee, bura yani böyle gayet güzel oldu. Ortam fena değil. Şimdi buradan indiğimizde Ahmet'in vazgeçilmez her bölümde, her Minecraft serisinde yaptığı aksolot ve balık mekanı. Bura gayet güzel oldu. Bakın burada kovaları vuruyor. Morina kovası duruyor. Tropikal balık kovası var. Burada da bir sürü var görmüş olduğunuz gibi. E, yani bayağı bir malzemesi var.
Var. Açık koymuş.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterelim. Şunların içinde de var mı? Ha bakın burada yavru sarı var. Yavru. Bunlar böyle büyütüyor Ahmet. Kovaya alıyor, dızlıyor, kaçıyor. Bakın şurada da var hatta. Görmüş olduğunuz gibi.
Deyip kaçıyor.
<laughs> Vallahi. Neyse, e, şimdi bir de küçük bir iskele liman tarzı bir şey yaptık. Onu da gidip gösterelim. Yukarı çıkalım şöyle. Bu arada şu hayırlı olsun altını bu arada. Bunu ben koydum buraya. Bu burada kalacak. Nazar boncuğu. Buradan böyle bir yol, yol yaptık.
Nazar.
Şurayı biraz küçülttük dostlar. Çünkü burası şeydi. Çok büyük bir yer kaplıyordu. Bura küçük liman iskele tarzı gayet güzel bir mekan oldu açıkçası. Yani burada işte yeni gelen, e, sandıklı şeyler falan var. Bence yeni geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Her neyse boşver. Ahmet bağlıyor. Boşver, <laughs> ne yapayım Ahmet. Burada burası da böyle. Şimdi biz hızlı bir şekilde Ahmet gel. Senle, e, şu evin ilk katını bitirelim bu bölüm. Sonra ikinci katına geçeceğiz. Şimdi nasıl bir yol izlesek? Ahmet ben sana göstermiştim şeyleri nasıl döşeyeceğini. L-, soyulmuş ladin kütüklerini nasıl şey yapacağını.
Evet.
Sen başla, ben de o aralarındaki duvarları halledeyim abi. Çok kolay bir, e, yapımız var. Çok basit olacak. Şuradan sen bana ver şöyle üç dört tane. <laughs> Ahmet şeyleri açıyor. Şimdi, e, pardon böyle değil, şöyle yapacağım. Tamam. Ahmet çok güzel oluyor. Biz de dostlar bu araları dolduracağız. Bu aralar böyle olacak. Çünkü ne çit ne, e, şey çekeceğiz. Bu gayet güzel. Şöyle de şuraya kapı eklersek gayet güzel oldu. Evet Ahmet çok iyi işiyorsun sen buraları. Ben de şöyle koyayım. Ahmet bir de ekstradan şöyle bir şey yapacağım. Aslında yapmaya gerek var, var. Yapmaya gerek var. Hatta onu ben yapayım. Sen hiç uğraşmasan da olur. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu geri kalanlar bir, iki olacak.
Ama şu araları da doldurayım. Neyse boşver, buraları halledersin sen. Bura, aa dur. Şurada şeymiş, tamam. bir, iki, bir, iki. Şuralar dostlar şöyle bir çıkıntı olacak. Burada güzel duracak. Bu arada burayı da yapmadık. Ama sen o araları doldurursun. Şimdi Ahmet bir de şey isteyeceğim senden. Çok fazla şey istiyorum ama.
Evet çok fazla oldu.
Ee, bunları yaptıktan sonra şey yap. Şu aralardaki kısımlar var ya, bak şurayı da ben kapatayım. Hatta sen kapat orayı. Şimdi ee, şey yapmanı isteyeceğim. Basamak, ladin basamak. Şuraya ben crafting table ya da şuradan gidip alalım direkt. Koşamıyorum ya. <laughs> Ne yapayım? Oo, Ahmet uçuyor. Lan oğlum <laughs> düştüğün yere bak.
Ya.
Lan o golem dur.
Sakın düşme aşağı. Sakın düşme. Gel buraya. <laughs> Seni ben yiyeceğim. Uçur. Buf. Uçur zıplat.
Vallahi öldürdüm abi. İşimiz gücümüz yok, şunlarla uğraşıyoruz ya. Ahmet ladin basamak yap.
Vallahi ya.
Ee, ladin basamak yaptıktan sonra ne yapacağını göstereceğim. Hatta bana at da ben de göstereyim sana.
Ee, birazcık fazla yapmışım ha.
Yo, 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 sorun yok, sorun yok. Bak gel abi şimdi. Şu üst kısımlar var ya.
<clears throat>
Şu iki iki döşeyeceksin şöyle, tamam mı? Şu köşelerde şöyle olacak. Böyle olacak köşelerde. Al başla. Ben de o sıra Ahmet orayı yaparken şu şeyleri bitirelim. Aslında buraya bakarak yapmama gerek yok ki ya. Bu arada bir uyuyalım. Akşam oluyor.
Uyuyalım, yatak vardı herhalde.
Vardı vardı. Oo, hadi. <laughs> Oha. Tipe bak.
Böyle uyurlar işte.
<laughs> Bir de şey yazıyor chat'e. Neyse. Biz devam edelim.
Bal yiyin.
Evet, bal yiyin. Bal yiyor ya. Ahmet karakovan balı mı o?
Yok.
Ne balı?
<laughs> Beyaz bal.
Veya <laughs> oha.
Çiçek balı çiçek.
Ahmet'in o çiçek balı Kayseri'de olur.
Bal yiyin. E, videona telif yedireceğim ya.
Vallahi ya Ahmet söyle.
<laughs> Bal yiyin arkadaşlar.
Ya bal yiyin ne nasıl bir telif atılır ki?
A- Adam atmaz da işte karıştırma oraya.
Ya o işler tırıt usta.
Ama şimdi biz de kötü bir şey demiyoruz. Bal yiyin diyoruz.
Yani bal faydalıdır abi.
Bal yiyin arkadaşlar.
Yani.
Bir ekleyelim abi.
Üf, Efe benden çok şey istiyorsun. Ben yoruluyorum böyle.
Oho Ahmet, ben bu şey nasıl tek başıma yapayım? Yaparım aslında. Ben bunun göstermeliğini tek başıma yaptım.
<laughs> Yaparsın işte bak beni kandırıyor.
<laughs>
Kaçak eleman çalıştırıyor. Paramı da vermiyor.
Allah ya. Burada yetmeyecek mi ya bu?
<laughs>
Yo, yetecek abi, çok güzel. Şuraya da şöyle atarsak tamam. Ahmet şimdi şurada ladin şeyler vardı, çitler vardı. Şunları atalım şuraya. Nerede o ladin çitler? Aha burada ladin çitler var. Hatta ben e, biraz daha ladin çit yapayım. Çünkü o yetmeyecek.
Al odun var bende. Dur kütük attım birazcık ama.
Tamam. Evet, sonra Allah merdivene geçti bir anda. <laughs> Şöyle yapalım. Ahmet al bir siteğinde. Şimdi senden şöyle bir şey isteyeceğim. Bak şu üç, üçlü var ya, bunları böyle birleştirecek şekilde yapacaksın. Şu tahtaların üstüne full çit atacaksın. Ben de dostlar şu kısımları halledeceğim. Şuralar şöyle olacak. Şu kısımlar kolon tarzı olacak yani. Hop, yanlış oldu. Yetmezse benden alabilirsin. Benimki yetecek çünkü.
Yeter yeter.
Normalde açtık. <laughs> Oo, çok iyi oluyor lan bu ortam. Tamam, ben hallettim bu dış kısmı. Yetmezse verebilirim. Tamam. Şimdi yukarı çıkmamız lazım Ahmet. İç.
İskele hemen getireyim.
Yo, toprak var oğlum üstümde, dur. Evet dostlar, burası da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Gayet hoşuma giden bir yapı yani bu da. Şimdi içeri zaten şey yapacağız. Ahmet üstümde toprak var. Nereye gidiyorsun?
Ya topraktaki sefer o kadar iskele yaptım ben.
<laughs> İyi tamam hadi getir abi. Şimdi biz de yukarıya e, elametli işler yapacağız.
Ver lan iskelemi. İskelem nerede lan?
Allah ben yukarı çıkarım abi. Sen de iskeleyle yukarı çıkarsın artık. Şimdi şu, dostlar şu kısmı şu şekilde halledeceğiz.
Ben gelince çıkarım sen çık.
E, ikiye iki ama bu kısımdan olacak. ikiye ikilik alan. Yani bir duvardan bir boşluktan misali. Böyle kapatacağız burayı. Başka yapacağımız dışarıyla alakalı bir şey kalmadı. Hatta ilk katı böyle tamamlayacağız. Hatta merdivenleri de çekeriz dostlar.
Tamam.
Bu bölüme halledelim o merdiven işini. Şimdi şu kapı kısımları biraz farklı olacak, o üst kısımlar.
Öyle alalım.
Bu ne ya? İyi.
<laughs> Allah Allah. Evet, şimdi şuralarda şöyle yapacağız dostlar.
<laughs>
Şuralara böyle koyduktan sonra bir, iki, üç.
Oh.
Şöyle bir dizaynı olacak buranın. Ahmet, şu yaptığımın aynısını diğerlerine de yapar mısın? Al. Hatta şöyle vereyim. Bak. Bu sadece kapının olduğu üç kısma. İlk önce odun koyuyorsun, sonra, e, aşağılı aşağılı <laughs> işte yerleştiriyorsun. Sen halledersin orayı, ben şeyleri yapacağım. Salih abi bana bir yolluk yap. Ne alaka ya, ben de bilmiyorum. Salih abi bana bir yolluk yap. Şimdi bu üst kısımları nasıl yapabiliriz? Aa, bir de dur. Şöyle bir destek kolonu atacaktık. Pardon. Destek kolonu değil de güzel görünmesi için şöyle bir şey yapacağız. Şu kapı kısımlarından karşı tarafa doğru. Şu biçim. Ama sen de diğer tarafa yapsana. Şu kısımlardan yap bu tarafa doğru.
Nasıl?
Üstünde varsa.
Kaç blok aralıklı?
Ha, şunlardan karşıya.
He.
Şimdi dostlar ben de o sıra merdiven işini halledeyim. Ama bir saniye. Ee, Ahmet yok yok öyle değil, öyle değil, öyle değil. Sadece şeyden. Kapı eşik hizalarından. Bak ben oraya koymuşum ya şuraya. Bak bak burada ne var?
He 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 he.
Öyle.
Tamam.
Şimdi.
Ben de alayına düşüyorum.
Dostlar acaba böyle mi oluyordu? Yoksa bir tık içeriden mi yapıyorduk? Aa, evet abi bir tık şeyden olacak. Ee, şuraya bir blok yerleştirdikten sonra buradan gireceğiz böyle.
<clears throat> Bal yiyeyim bari dur.
Evet Ahmet, bunun aynısını karşıya yapmanı istiyorum senden. <laughs> Ama dur bir saniye lan, buradan böyle çıkamayız ki biz. Ee, o zaman şuraları iptal etmemiz gerekecek.
Bal yiyelim.
Aynen. Şuraları iptal etmemiz lazım. Sadece şu taraftan olsun o zaman. Buralarla hiç bulaşmayalım biz. Şöyle olsun yani. Oğlum dur lan, burayı niye kaldırıyorum? Ama sen şu merdiven işini hallet. Ya da sen burayı kaldır, tamam mı?
Bu bütün nereleri kaldırıyorum ben anlamadım.
Yok, şuraları kaldıracaksın. Şuraları da birleştirirsin bununla.
Şöyle olacak, şunları kaldıracağım.
Aynen öyle. Ben de merdiven işini halledeyim.
Hii.
Balta yetmedi ya. Heh, tamam. Şuraya da şunu koyuyorum. Şuraya şunu koyuyorum.
Bu nasıl oldu lan?
Parkur Pro Player.
Ha doğru, dur. Şöyle ekleyip şöyle ekleyeceğiz. Aynen aynen, tamam. Lan benim sesim kısıldı ya.
Tamam.
Şimdi Ahmet be. Şimdi ben senden aşırı fazla şey istiyorum ama.
Evet, çok fazla şey istiyorsun.
Bir de bize ekstradan ee, yok hatta dur da ben gideyim ya. Ha, koşamıyorum işte. Şimdi bura böyle oldu ya. Hatta Ahmet bak şöyle bir güzellik yapalım. Tam şu kapının üstünden deşelim abi şöyle. Daha güzel olur. Tamam. Böyle oldu. Bura dostlar böyle oldu. Şimdi bizim meşe çit yapmamız lazım. Bir on tane falan.
Ya hak.
Lan dur hele Ahmet ya. <laughs> Deli midir ne?
<chuckles> Pahalıya geçer abi.
Bu arada bu yetmeyecek.
Vereyim mi?
Yok yok. Merzifonlu karı kaçan Ahmet.
<chuckles> Merci, Merzifonlu kara kaçan eşeğe Ahmet diyecektin, yanlış söyledim.
Aman pardon. <laughs> Şimdi sonra e, buradan çiçekli açelya falan var. Onları alalım. Ahmet şöyle bir şey yap hatta sen de boş durma. Şimdi ben sadece çalışmış gibi oluyorum. Şimdi şuradan e, ladin kütük tahtaları al al. Ladin tahta işte.
Ha.
Şu üstü, şu merdivenlerden çıkacağımız şekilde şu üstü şöyle kapat.
Aldım tahtamı.
Ama dur bir saniye, bekle bekle bekle, kapama kapama.
Sen şu merdivenin üstünü sen yap, ben diğer tarafları kolay olur.
Dur. Yok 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 dur. İlk önce varille e, üst kısmı da belirlememiz gerekecek. Nasıl yapacağımıza dair.
Ben bu varillerin içine bulduğum eşyayı sallarım. <chuckles>
E, üçe üçlük olacaktı ya bura galiba. Evet evet üçe üçlük olacak burası. Şöyle ekleyelim hemen. Ama dur bir saniye lan. Bura ikilik miydi? Ben üçe üçlük yaptığıma emin miyim burayı? üçe üç değil mi buranın hepsi aynı?
Evet.
Karşıya da üçe üçlük yapalım.
<clears throat>
bir. Şöyle. Tamam. Şimdi bu kısım iki. iki. Ha tamam tamam iki iki idi tamam. ikiye iki yapacaktık buraları da ama e, buradan ha doğru lan, bu tarafa gideceğiz ya zaten, sorun olmaz. Şöyle yapacağız anam. Tamam.
Ana.
Lan kırsana. Bak Aternos gene kafayı yemeye başladı. Şimdi ben şu merdiven kısımlarını yapayım abi. Sen de. Buradan şöyle çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Şuradan çıkılıyordur. Tamam. Bura oldu. Ben de diğer tarafı da halledeyim o sıra. Hop. Şöyle. Tamam Ahmet. Sen burayı doldur. Ben de şu aşağı dekorasyon işini halledeyim.
Şöyle ikiye ikilik bir kısım yapacağız dostlar. Ardından buraları şöyle
Odun varmış, tamam.
böceklendireceğiz.
Böcek mi? Aa dur, yanlış yere kapat.
<laughs> Aslında ya böceklendirmesek mi?
Tamam.
<laughs> Hatta dur şöyle yapalım.
Böceklendir ya, böcek iyidir.
Şöyle aralara dostlar şey atacağız. Tamam, bu girişi çok güzel oldu. Şu üstte de bir tane fener atarız. Benim evde fenerler vardı. Ben gidip bir fener alayım. Burada var mı? Aa varmış, tamam. Çok iyi.
Oradaydı zaten, oraya getirmiştim hepsini.
Tamam, buraya fenerleri atalım. Dostlar. Şu köşeleri atalım. Sonra tam ortası bura oluyor. Ortaya atalım. Şunları kıralım artık. Ee, hatta şuralara da asarsak fena durmaz. Ekstradan yer kaybı da yaşamayız. Ve şuranın ortası var mı? Ortasına da atalım abi şöyle. Tamam. Bura orta olmadı galiba. Evet. Şura.
Değil değil, şu dört orta şöyle.
Tamam. Nasıl orta abi?
Ortası yok diyorum, şu dördü ortalı.
Ha tamam. O zaman şöyle yapalım. Ha aynen. bir, iki, üçe atalım şöyle. bir, iki, üçe attım. Tamam. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi ilk katımız hazır. Böyle güzel bir ev oldu. Ahmet bir uyursan güzel olur. Şimdi dostlar yapacağımız başka bir işlem kalmadı. Ahmet bal yiyerek uyumaya gitti. Evet.
Aha. Gel buraya.
Ya yeter, uğraşma şununla ya.
Dur ya.
Ee, şuradan biz de üç lan hayır ondan değil.
Ben vuruyorum işte. Al nasıl? E, e.
<laughs> Allah Allah. Kendini öldürecek şimdi. Şu kapıların önüne, iç kısmına basınç plakası ekleyelim.
Ne oldu lan?
Hatta bu kısma da ondan yapsak fena durmaz gibi ya.
O kadar sesimi bastım. Efe biz setleri yaptı.
Aa doğru lan, biz setleri yaptık da. Ahmet be, bize biraz daha meşe çit getirebilin mi? <laughs>
Meşe mi? Dur uyuyorum şu an.
Tamam işte meşe çit getir. Evet dostlar. Allah, yalnız biz buradan da düşüyormuşuz ha. Neyse ben düş- çok düşeceğimi zannetmiyorum. Buradan da böyle çıkarız. Dışarıda şey hallettik mi ikinci katta tamamlarız bu şekilde.
Şimdi şunu çakıyorsun, e, şunu çubuk yapıyorsun.
Güzel. İşi biliyorsun Ahmet.
Sonra şuradan
Uf abi ev çok güzel olmadı mı ya? Şöyle bir de dıştan bakalım.
meşe çit. Al meşe çit.
Aa bu arada şu kısımları da içerideyim içerideyim.
Nereye kaçtın? Heh, al. kırk beş tane.
Eyvallah sağ ol. O kadar çok gerekmiyordu ama.
Yetmezse yapayım.
Yo, yo, yo. Şimdi şuraya da de- dekorasyon atacağım. Şöyle bir de atsak. Yok. Şöyle atalım ya. He. Şuraya da
Ben şu arıcıklarıma bir bakayım ya.
Böyle atsak fena durmaz. Hatta şuraya da şunu koysak. Of, süper oldu abi. Buranın da girişi güzel oldu. Buranın da girişi güzel oldu. Buralara u- uğramayacağız. Uzun kısımlarda sadece böyle kapı girişi olacak. Bence güzel oldu Ahmet. Ne dersin? İlk kat en azından fena durmadı.
Gayet güzel oldu.
Buralarda şu köşeler ikiye iki, dışarı üç.
Oh.
Süper. Son olarak şu kısımlara diyorum ki şey atsak şuralara. Hatta dur ya. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Ay, yanlış oldu.
Bal yiyorum yarım saatte, içim dışım bal oldu.
<laughs> Vallahi sen hep bal tıkanıyorsun. Tıkınıyorsun, tıkanıyorsun ne ya? E, aşırı kötü bir dizayn oldu diyebilirim.
Aha aha gel buraya gel buraya gel buraya. Düşme.
Ahmet, bizim evde huş var mıydı?
Oğlum zıplasana.
Ya Ahmet. Sen onu bana bak, sen onu bana bak, sen onu bana bak. Sen onu bana bırak, sen onu bana bırak. Sen onu bana bırak, sen onu bana <laughs> Allah Allah.
Ya sorun ölmek değil.
Biz burada ev yapıyoruz, adam demir golemle uğraşıyor ya. Bu arada dostlar, tekstür peki sorup sorup duruyorsunuz. İlerleyen bölümlerde belki beş yüz abone özel falan paylaşırım ya. Çünkü ben bunu açıkçası kendim yapmadım. Farklı resource pack'lerden aldım yani, söyleyeyim. Şimdi kendim yapıp da yalan söylemek olmasın. Değil mi Ahmet? Ahmet çık Ahmet. <laughs> Şşş.
Bende bile yok. Yani o kadar.
Evet, Ahmet'in Ahmet'te benim eski şey var. Ahmet, sen al şu otuz ikiyi, tamam mı? Bak şu şuralara yerleştir, bak şu kısımlara.
Düğme mi yap?
O taraftan başlasan ben de buradan başlayayım şöyle. Buradan koyabiliyorsun zaten. Ama biraz zor oluyor koyması tabii.
Bütün alayına koyuyoruz değil mi?
He, al aynı. O ya, yana işte yana doğru bakanlara koy abi böyle.
Alayına. Kapıların üstündeki kütüklere koyuyoruz mu? Alayın üstüne.
Ahmet bak buraya sen şey yapmamışsın. Köşe koymamışsın. Basamakla.
He, olabilir.
Onu getir bak, şurada yer var, koy buraya.
Buraya atlamış olabilirim.
Evet, ben de gidip fener yapayım. Dış aydınlatmayı da yapalım. Dış aydınlatmayı unuttuk çünkü. Nerede lan o fenerler? Ha, üstümdeymiş zaten ya. Şimdi dostlar. Şimdi şu köşeye koyduk. Şu kısımları da koyalım. Ahmet. Ya belediyecilik sıfır. Ben daha bir şey demiyorum ya.
Sen ne diyorsun ya?
Ya bunun kolonu nerede? Çit kolon nerede?
Yok.
<laughs> Allah Allah ya.
<laughs> Belediye çalışmıyor.
Allah Allah. O belediyeyi var ya ben.
Hani nerede kolun? Hani hani?
Tamam hallettim hallettim, sorun yok.
Hani koymuşum işte hepsini.
<laughs> Ya Allah Allah, yürü git lan.
Hani nerede? <laughs>
<laughs> Tamam. Şu yakındaki meşaleleri de kır Ahmet ya. Evin dibinde meşale varsa. Şöyle bakayım da yok gibi. Evet. Dostlar ilk katımız bu şekilde oldu. İkinci katı da e, diğer videoda sizlerle birlikte yapacağız. Şunları koyayım ve yavaştan e, videoyu bitirelim. Meşalemiş lan bu. Şöyle koyayım. E, neyse gençler, videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle Ahmet'le birlikte Minecraft Survival videonun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sağ alttaki butona basarak da e, dediğim gibi tekrardan kanala abone olabilirsiniz. Ahmet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Eee, nerede lan o?
Nerede lan? Hayır. Heh. İşte bu. Ahmet.
Bal yiyin.
Ahmet'in konuşmasına gerek yok aslında. Siz anladınız.
Al sen de bal ye.
Hadi biz de yiyelim. Bal şişesi. Al Ahmet, senin olsun şişe. İçimiz dışımız bal oldu.
Oh.
Çok enerjiyiz bugün. Neyse dostlar, dokuzuncu bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.